Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için böyle gıda ürünlerinde indirim var arkadaşlar. Evet, onları sizle böyle çekip paylaşmak istiyorum. Evet, bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Aknas markasının tost peynirleri var. Bunlar yüz on yedi lira elli kuruştan yüz beş T L'ye düşmüş arkadaşlar. Bunlar bir kiloluk böyle Aknas e, tost peynirleri. Evet, burada ise Beşer markasının şöyle dana kokteyl sosisleri de indirimde arkadaşlar. üç yüz elli gramlık e, fiyatları ise otuz beş lira elli kuruştan yirmi yedi T L'ye düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da şu anda indirimde. Evet, Tombik markasının bu şekilde salamı var arkadaşlar. Bu, onu da göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları ise otuz beş lira elli kuruştan yirmi dokuz T L elli kuruşa düşmüş. Bunlar dokuz yüz gramlık e, böyle sosisler, pardon salamlar arkadaşlar. Evet, bu şekilde Efsane markasının şöyle baldo pirinçleri de indirimde arkadaşlar. Evet, bunlar da iki buçuk kilo, fiyatları ise yetmiş beş lira elli kuruştan altmış dokuz T L'ye düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun, böyle efsane baldo pirinçler. Evet, burada ise Saban markasının şöyle pilavlık bulgurları da indirimde arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da e, bir kiloluk oluyor. Fiyatları on beş lira elli kuruştan on üç lira doksan kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bu şekilde hudri e, hurmaları da indirimde. Bunlar dört yüz gramlık. Fiyatları yirmi sekiz T L'den on altı lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bu şekilde indirimleri var arkadaşlar. Ee, evet, tarihleri de var bu arada arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Ee, burada ise gün kurusu şöyle e, kayısılar var arkadaşlar. Bunlar da iki yüz elli gramlık bu şekilde. Evet, bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları ise yirmi üç T L'den on altı lira yirmi beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ee, burada ise Merum hurmaları var. Bunlar da şu anda indirimde. Evet, iki yüz elli gramlık e, fiyatları otuz altı lira elli kuruştan yirmi iki T L'ye düşmüş arkadaşlar. Evet, bunlar da şu anda indirimli ürünler arasında. Evet, burada ise nadıllar var arkadaşlar. Bunlar da şu anda indirimde, beşli paket. Fiyatları yirmi iki lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Böyle tavuklu, bir de körili arkadaşlar. Hazır körili makarnalar da indirimde.
Evet, burada ise böyle Knorr markasının böyle hazır çorbaları da indirimde arkadaşlar. Evet, yayla çorbası, tavuk krema çorbası, ezogelin çorbası, mantar çorbaları indirimde bu şekilde dokuz lira elli kuruştan yedi lira doksan kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Abalı markasının ayçiçek yağları da indirimleri devam ediyor. iki litrelik fiyatları altmış yedi lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Fruko e, gazlı içeceklerde indirimde arkadaşlar. Bunlar da böyle iki litrelik e, fiyatları on dokuz lira elli kuruştan on üç lira doksan kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Çaykur markasının şöyle hemşin çayları da indirimde arkadaşlar. Bunlar da dört yüz gramlık fiyatları altmış dört lira elli kuruştan elli dört T L kırk kuruşa düşmüş. Evet, burada ise İlknur markasının şöyle çilek reçelleri de indirimde arkadaşlar. Bu şekilde iki kilo fiyatları doksan iki lira elli kuruştan seksen altı lira elli kuruşa düşmüş. Bu şekilde göstereyim sizlere. Ee, burada ise vişne reçeli var arkadaşlar. Evet, bunlar da iki kiloluk böyle bu şekilde vişne reçelleri de indirimde doksan beş lira elli kuruştan seksen dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahveleri de indirimde. Şöyle fiyatlarını da size göstereyim. iki lira yirmi üç T L elli kuruştan on dokuz T L elli kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada ise organik e, yumurtalar da indirimde arkadaşlar. Bu şekilde medium. Bunlar otuz iki lira yetmiş beş kuruştan yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. E, bunlar onlu olarak e, satılıyor. Evet arkadaşlar, burada ise böyle pirinç e, cipsler de indirimde. Patates cipsleri bunlar da otuz yedi lira elli kuruştan yirmi sekiz, yirmi yedi T L elli kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, şöyle toz şekerlerde indirimleri devam ediyor. kırk sekiz T L yetmiş beş kuruştan kırk sekiz T L'ye düşmüş arkadaşlar bu şekilde. iki kiloluk şekerler. Evet, bu şekilde toz şekerlerde indirimde bu beş kiloluk oluyor. Bal şekeri, nar, ırmak, bor şekeri ve Kayseri şekerler. Bunlar da fiyatları on altı lira elli kuruştan on üç lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, Kayseri şekeri ise yirmi, yüz yirmi yedi lira elli kuruştan yüz on altı lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, bu şekilde iki kiloluk şekerler de aynı şekilde indirimde. Nar, bir de ırmak şekerleri. Evet, burada ise küp şekerler de indirimde arkadaşlar. Irmak markasının e, yirmi altı liradan yirmi dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise bal ikizi şekerler de indirimde arkadaşlar. Bunlar da yirmi altı T L'den yirmi dört T L elli kuruşa yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Blumi markasının böyle iki katlı tuvalet kağıtları da indirimde, on altı adet var. Fiyatları ise altmış dört lira elli kuruştan yirmi yedi lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Bulut markasının çamaşır yumuşatıcıları var. Evet, böyle lavanta, çiçek bahçesi, Sensitin. Evet, e, başka bakalım bu neyliymiş. Evet, burada bahar tazeliği. Evet, bunların hepsi şu anda indirimde otuz iki T L elli kuruştan yirmi sekiz T L elli kuruşa düşmüş. Evet, bu şekilde indirimleri arkadaşlar. Ee, burada ise zaten gördüğünüz gibi. Evet, burada ise böyle Scotch Brite e, bulaşık süngerleri de indirimde. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise beş T L'den üç buçuk T L'ye düşmüş arkadaşlar. Ee, burada ise kolar, çamaşır koruyucu mendiller var. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Fiyatları ise yedi lira elli kuruştan altı T L'ye düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise böyle yara bantları var arkadaşlar, ee, çocuklar için. Fiyatı bunlar da böyle onlu olarak satılıyor. Fiyatları ise dört lira elli kuruştan üç buçuk T L'ye düşmüş. Bir de böyle jumbo e, çöp torbası var. Bunun da fiyatı on dokuz lira elli kuruştan on bir T L'ye düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise böyle köpük çamaşır suyu var arkadaşlar. yedi yüz elli milimlik Güldal markasının e, banyo mutfak e, fiyatı on beş lira elli kuruştan dokuz T L'ye düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise böyle e, yulaf sütleri var arkadaşlar. Bunlar da şu anda indirimde on beş lira elli kuruştan dokuz T L'ye düşmüş. Evet, burada ise dil, e, Bahçıvan markasının dil örgü peynirleri var. Bunun, bir de çeçil peynir arkadaşlar otuz beş lira elli kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Polonez Fit Yaşam karabiberli dana müfe var arkadaşlar bu şekilde. Evet, bu da şu anda indirimde dokuz lira elli kuruştan beş lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise performans e, peynirleri de indirimde otuz dört lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar beş yüz gramlık böyle performans e, peynirler. Milk markasının Ee, şöyle badem sütlü e, var arkadaşlar. Nilk markasının beş yüz gramlık fiyatları ise on beş lira elli kuruştan dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada ise organik gazlı içecekler var. Bu şekilde. Evet, bunlar böyle farklı içecekler. Şöyle bunlar organik oluyor arkadaşlar. iki yüz elli e, milimlik fiyatları on bir lira elli kuruştan altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, burada ise Keskinoğlu markasının nuggetları da şu anda indirimde. on yedi lira elli kuruştan on üç T L'ye düşmüş bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.